Vurmayın, vurmayın. Yazık. Sakin, sakin, sakin.
Çalışmasın arkadaş. Çalışmasın onlar.
Çalışma yaptırma.
Toprağıma dokunma.
Komutanım. Bak rica ediyorum. Bak çalışmayı durdur. Bak ortalık karışmasın. Ya, ya olmaz. Şu çalışmayı durdur.
Şiddet uygulama. Hadi vur ya ne yapacaksan vur öldür. Hadi hadi. Vurma. Vurmayın, vurmayın. Yazık. Sakin, sakin, sakin. Sakin, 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 sakin. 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 Komutan. Komutanım onları alın lütfen buraya getirin.
Şu jopları da koyun. Bakın.
Sakin olun, sakin olun.
Şu jopları koyun. Jopları koyun.
Şunu durdurman yeterli ya.
Bakın şu jopları koyun. Arkadaşlar.
Durdurman yeterli bizim için.
Bakın.
Sakin olun, sakin olun.
Jopları koyun. Sizinle bir işimiz yok. Bakın.
Komutanım lütfen durdurun komutanım.
Jopları koyun.
Bunu yapabilecek güçtesiniz komutanım.
Lütfen komutanım makineyi durdurun lütfen.
Bu makineyi
Jopları koyun. Sizinle bir işimiz yok. Lütfen makineyi durdurun komutanım lütfen.
bu makineyi durduracak güçtesiniz komutanım.
Sizinle bir işimiz. Makineyi durdurun. Gücünüz var. Gücünüz var. Makineyi durdurun. Lütfen. Gücünüz var. Durdurun. Durdurun.
Komutanım bu kadar sıkışmanıza sıkışmanıza gerek yok. Bizdensiniz ama bu makineyi durdurabilirsiniz.
Kötü, kötü şeyler olmasın ya.
Bakın.
Bak yaşlı, yaşlı amcam bak orada.
Çalışmayan makine çalıştı komutanım.
Tamam dur, dur, dur şu makineyi niye çalıştırıyorlar ya? Provoke ediyorlar bizi. Bak bu vatandaşı provoke ediyorlar. Komutanım.
Makine duracak komutan makine durması lazım.
Komutan.
Komutan makine duracak.
Makineyi durdur komutanım. Komutanım makineyi durdur.